Hey!
Olamaz, olamaz.
Arı sürüsü.
Dur! Ah!
Guddan, Guddan ne oldu?
Dur!
Guddan iyi misin? İyi misin ha? Soktu mu seni? Anne!
Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun?
Akşat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim sana.
Çocuklar yoldan çıktıklarında onları düzeltmek ebeveynlerinin sorumluluğudur. Alişa çocukluğundan beri kimsenin sana bir şey öğretmediğinden yakınmıştım, öyle değil mi? Benim için hala çocuksun sen Alişa. Şimdi sana bir ders vermek üzereyim. Benim yöntemimle öğrenmek zorundasın. Anlamanı istediğim şeyi anlamak zorunda kalacaksın.
Kızına mı vuracaksın Akşat?
Kızım ve oğlum arasında bir fark görmüyorum. Benim gözümde ikisi de eşittir Guddan.
Akşat hayır!
Guddan, iyi misin? Bu...
Nasıl iyi olabilirim ki Akşat? Ne yapıyorsun sen? Ne istiyorsun? Kızına sopayla mı vurmak istiyorsun? Ona vurarak yola mı getirmek istiyorsun?
Ne yapacaktım başka? Onun istediğini yapmasına izin mi vereyim? Evi ateşe vermesine izin mi vereyim?
Senden Alişa'nın istediğini yapmasına izin vermeni istemiyorum Akşat. Yaptığın şeyi onaylamıyorum. Onu düzeltmek için benimsediğin yol çok yanlış bana göre, anlamıyor musun Akşat?
Ben onun düşmanı değil, babası olduğum için bunu yapıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.